Merhabalar değerli Giresun Yeşil Beyaz takipçileri. Biz yine taflan toplamaya geldik. Ne demiştik? Bu sene taflan Giresun'da bol demiştik. Atakan, Doğukan, taflan mı topluyorsunuz? Bir bakabilir misiniz? Sizi diyor herkes. Bakayım taflanına. Güzel mi? Güzel değil mi? Biz toplayacağız bugün. Tuzlamasını yapacağız. Kışın da yiyeceğiz. Size fotoğraf videosunu çekip yine paylaşacağız. Keşke burada olsa herkes de. Herkes de aynı anda toplama, yeme fırsatımız olsa. Hemen bahçemizin yan tarafında şöyle hem incir ağacı var hem bu gördüğünüz bir ay sonra kara üzüm olacak. Bu sene biraz, yani özellikle Mayıs Haziran ayında havalar yağmurlu gittiği için kara üzüm ve incir bu sene Ağustos'un sonu gibi, Eylül başı gibi olur. Fındığa da artık sayılı günler kaldı. Taflan toplamaya devam ediyoruz. Şu an burada hem akrabamız hem de bu seranın sahibi Seyda var. Seyda, kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz. Atakan, Doğukan, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sen nasılsın Seyda abi? Bu sene taflan bol herhalde.
Teşekkürler, ben de iyiyim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Taflan bu sene bol. Taflanın bu sene tuzlusunu yapacağız. Aynı zamanda taflanın pekmezini yapacağız.
Pekmezli de oluyor diyorsunuz taflan, değil mi?
Tabii ki taflanın pekmezi çok besleyici, doğal.
İncir, kara üzüm nasıl bu sene?
İncirler henüz olgunlaşmaya başlamadı. Ağustos sonu İnşallah başlayacak.
Ağustos sonu.
Evet, üzümler de, kara üzümler de yine Ağustos sonunda toplanmaya başlanır ama bu sene meyveler henüz geç olgunlaşıyor. Havalar iklim şartlarından dolayı tabii iklimler çok değişti.
Yağmur çok yağdığı için değil mi Mayıs Haziran ayında?
Meyveler de çok sağlıklı değil açıkçası. Ama taflan mevsiminde herkesi bol bol taflan tüketmeye, taze meyve olarak pekmezin de tedarik edin.
Biz taflan diyoruz, Rize tarafında karayemiş diyorlar.
Evet doğru. Her yerde ismi değişiyor ama bölgesel ismi taflan ama genel ismi karayemiş olarak biliniyor.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.